18 Şubat Anlık Okuma. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizlere dün getirmiş olduğumuz selamı çok fazla sorgulayanlar oldu. Ne yani? Bizler söz verdikten sonra gerçekten hakikatin katından ilim mi alacağız? Bizlere bunu mu söyledi şimdi bu kadın dediler. Onlara da ki Eda, gerçekten sizler kelamın hikmetini bilemediniz. Ama Rabbimiz lütufkardı. İlimlerini alanlar oldu. Dünkü videodan sonra Rabbime söz verenler oldu. Onlar yakında işaretlerini alıp akışlarının başlamasıyla bilgilerini paylaşacaklar. Öncelikle sizlere tekrardan bir hatırlatma yapmak isteriz. Kaderinizin sizleri bir noktada birleştirdiğini varsayarsak artık hayatın sizleri nereye götüreceğini siz bile akledemiyorsunuz değil mi? Onlara söyle Eda, hakikatin sofrasındaki ilerlemeyi hiç kimse bilmiyor de. Bu sofrada ne olacağını bizler de bilmiyoruz. Rabbimizin hükümleri geldiğinde ondan gelen mesajlarla yolumuzu, yönümüzü tekrardan belirliyoruz. Ondan gelene razıyız çünkü bizler. Hakikatin sofrasında Rabbimiz ne derse onun buyruklarına uyarız. Ondan gelene razı oluruz. Sorgulamayız, sual etmeyiz, sadece uygularız de. Özellikle bugün Eda'nın bir sınavdan geçtiğini anlatalım sizlere. Kendisini defayetle uyarmamıza ve özellikle maddesel dünyada dikkatli olmasını söylememize rağmen yine dikkatsizce işler yapmasından kaynaklı özellikle maddesel bedenine zarar verdi. Onun bu zararı vermesi aslında ona bazı şeyler kazandırdı. Şimdi ne kazandırmış olabilir ki diyeceksiniz. Birincisi özellikle gözünü kaybedebilirdi. Ama Rabbimiz onu korudu. Gözünü kaybetmekten ziyade bir de isyan edip neden bu benim başıma geldi diyebilirdi. Ama onu özellikle izledik ve takip ettik. O dedi ki olması gerekiyormuş ve oldu. Burada mutlaka bir şey vardı ki oldu dedi. Olayın nasıl olduğunu merak edenler de var Eda. Onlara de ki baltayla iş yaparken kendi yüzüme baltanın gelmesiyle göz kapağımda derin bir sıyrık oluştu de. Zira onlar baltayla ne işin de vardı diyebilirler. Onlara de ki özellikle odun yapmak için baltayı elime almıştım ve baltanın elimden yüzüme sıçramasıyla göz kapağımdaki derin oyuk oluştu. Ona şunu söyledik. Doktora gitmesine gerek olmadığını, sakin kalması gerektiğini ve gözündeki bulanıklığın da geçeceğini söyledik. Ve o bize tam bir teslimiyetle inandı. Gerçekten şu anki okumasını sağlam gözleriyle yapıyor.
Gözlerindeki bulanıklık geçti. Yarası içinde ona bir tarif verdik. Ama onun yerinde bir başkası olsaydı, madem ben meleklerle iletişimdeyim, melekler neden beni uyarmadı? Neden ben böyle bir şey yaşadım deyip hayıflanabilirdi. Eda'nın özellikle en çok bu yönünü sevdiğimizi söylemeliyiz. Bizlere hiçbir şekilde bu konularda neden bana söylemediniz demiyor ya da neden bu başıma geldi deyip sorgulamıyor. O gelene razı olup gelenden bir mesaj çıkarıyor. Onu defayetle uyarmıştık aslında. Dikkatli olması gerektiğini, artık maddesel bedenini de önemsemesi gerektiğini söylemiştik. Ama unuttu. Özellikle sizler şunu düşünüyorsunuz. Madem melekler ona bilgi veriyor, neden bu konuda uyarmadınız onu diyorlar. Onlara de ki Eda, melekler insanların iradesine müdahale etmez. Melekler sizlerin kader çizgilerini sizlere belirterek ya da söyleyerek sizleri uyarmazlar. Aslında bizler de bugün böyle bir şey olmasını beklemiyorduk. Ama kendisinin ihmali ve özellikle anda gelişen bu olayla birlikte kendisine de ders olmuş oldu. Lakin sizler bir şeyi unutuyorsunuz. Rabbimizin katında sizler ne yaşamanız gerekiyorsa yaşayacaksınız. Ama iradenizle, dikkatinizle, idrak kanallarınızın açık olmasıyla birlikte her şeyi idrak edebilme gücünüzle sizler hayatınızdaki birçok olguyu olumlu yönde çevirebilirsiniz. Ama dikkatsizlikleriniz ve özellikle uyarıldığınız halde aynı hataları yapmanız sizlere sadece acı sonuçlar ya da küçük kazalar şeklinde meyledebilir. Özellikle bunu sizlere bir mesaj alın diye söyledik. Mesajın ne olduğunu anlayacaksınız. Mesajın kendisini açıkladığını görmüşsünüzdür o halde okuttuklarımızda. Kişilik analizleri yapanlar da var. Eda'nın neyine melekler gelecek diyenler de var. Onlara da ki Eda, melekler benim yanımda ya da benim tapulu dostlarım değildir. Melekler Rabbimizin melekleridir. Onlar sadece bilgi frekanslarındaki akışları düzenlerler. Sizler melekler deyince ne de yanlış öğrenmişsiniz. Sizler ne sanıyorsunuz? Onlar anlamıyorlar Eda. Meleklerle iletişimde olan insanların gerçekten korunması gerektiğini sanıyorlar. Onlar bizim katımızdaki korunmanın ne olduğunu bilmezler. Onlar maddesel bedenlerini korumayı korunmak sanarlar. Halbuki sizler bilmiyorsunuz gerçek anlamdaki korumayı. Anlayacaksınız o vakit. Özellikle sizlere bir şey hatırlatmak istiyoruz tekrardan.
Sizlere kristallerin hikmetini anlatmaya başlamıştık. Ama özellikle kristallerin hikmetinden ziyade maddi değerleriyle ilgilenenler var. Onlara de ki Eda, kristaller ileride şifa alanında insanlığa fayda, hayvanlara fayda, bitkilere fayda olarak kullanılacak. O vakte kadar sizler sadece haktan gelen mesajları almaya odaklanın. Postacının kendisine takılmayın. Zira postacılar değişir ama mesajlar bakidir. Onlara şunu söyle Eda. Hikmetinden sual olunmaz Rabbimizin. Onlar anlayacaklar pek yakında. İşte o vakte kadar sizler sadece hakikati yüksek sesle haykırın ve anlatın. Öğretilerimizin kıymetini bilenlere selam olsun. Rabbinden geleni idrak edebilene selam olsun dediler.